Selam kanalıma, videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün ilk defa sizlerle birlikte karakter yapıyoruz. Alkışlıyorum. Duyuru yapmak istiyorum. Bu bir yani nasıl yapılır videosu değildir. Zaten ben karakter nasıl yapılır videoları çok çektim. Ama bir sefer de sizlerle birlikte karakter yapmak istedim. Bu arada kol bükümü yapmayacağım yani. Neyse, hadi o zaman videomuza geçelim. Videomuza geçmeden önce şu an like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Evet, bir şekilde. Şimdi ne tür bir karakter yapmayı düşünüyorum. Toca Elize mi yapsam yoksa Toca Strawberry'e mi, Toca Sunny'e mi, Toca Selin'e mi? Bilmiyorum. Ben Elize yaptım yani. Baktım Strawberry az yaptığım için oradan Strawberry yapmak istiyorum. Tamam. Şöyle gördüğünüz üzere Strawberry'nin kendi AI'den siliniyor ama şöyle çok siliniyor AI'den. O yüzden ben kendim siliyorum. Şöyle otomatikten siliyorum bu şekilde. Evet, siyah ekran yapıyorum çünkü beyaz ekranda nedense benim gözüm bir garip oluyor yani, hiç sevmiyorum beyazı. Neyse, bu şekilde yani. Magical kenarları silmek isterdim gerçekten ama arkadaşlar bilmiyorum kalınlığından mı neden silinmiyor. Neyse arkadaşlar, ben şimdi boyutumu büyüteceğim. Bir dakika, Magical silmeyi deneyeyim. Yok arkadaşlar, kesinlikle olmuyor. Şimdi şöyle büyütüyorum. Add bu arada ekle demek. <laughs> Evet, şimdi burada üstümüze giyeceğimiz kostümü seçiyoruz arkadaşlar. Ne yapsak ne yapsak. Bir dakika, düşünüyorum ben. Yani yeni olanlar da var burada. Ama yani şu an kararsız kaldım. Şu olsun ya da yok, ben ondan çok kullandım. Yani şu güzel. Tamam, bu olsun. Şunu şöyle kenarları falan silinecek. İnşallah AI'den güzelsin de Esel'in de çok güzelsin de. Şu bacak arası. Bir de şu siyahlık kaldı. Şöyle onu sileyim. Tamamdır, oldu. Bir dakika, arka planı koyalım ilk önceliğiyle. Çünkü arka plan koymadık da yerini iyi belirleyemiyorsunuz. Şu mu olsun? Arkadaşlar, bence bunu kullanmayalım. Ne dersiniz? Çünkü ben bunu kullanmıştım değil mi? Bir dakika, güzel dursa kullanırım. Bir dakika bakacağım. Yok yok arkadaşlar, ben bunu kullanmıştım. Yani başkasını kullanmak istiyorum. Evet, bir dakika.
Evet, arka plan falan değişmedim. Yani o şekilde de indirelim. Şimdi Elizciğimi yapıyorum. İki tane yapmak istedim bu sefer. Bu arada bunları short videosu olarak yayınlayacağım. Onları da lütfen izleyin. Yani takipte kalın. Bu şekilde kanalımıza abone olmayı ve like atmayı da unutmayın. Evet, şimdi şöyle yukarıları falan siliyorum. Bu şekilde. Bu arada size de yapmamı isterseniz yorumlarda belirtin. Seve seve yaparım. Zaten çok kolay yapıyorum ben. Hiç eziyet çekmeden. Şunu kullanacağım arkadaşlar. Birkaç seferinde aslında bunu kullanmıştım. Şimdi ya bu değişiyorum arkadaşlar. Ya şuna bakın, çok tatlı gözükmedi bu arka plan. İlk defa kullanıyorum. Çok hoşuma gitti bu. Evet, şimdi de kıyafetini seçeceğiz. Az önceki seçeyim arkadaşlar. Ya da şunu seçeyim. Evet, şu an bunun da kenarları siliniyor. Evet, şöyle ben bu kıyafeti çok da sevmiyorum arkadaşlar. Açıkçası ama yine de olmuşken ki kullanayım dedim. Evet, yapıyorum. Bir dakika, düzgün şey yapamadım. İplerinden ayakları gözüktü. Onu boyarım ben. Evet. Şöyle tamam, yani hoşuma gitti. Save'e basıyoruz ve tamamlamış oluyoruz. Bugünkü videomuz bu kadardı. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.